Şu Rush Pearl'den atacağım sana. Hop. Ha, bu ne lan? Bu böyle bir şeymiş. Bu böyle bir şey miydi? Bu ne abi? Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden şans bloklu Bed Wars'la devam ediyoruz arkadaşlar. Şans bloklu Bed Wars hala gitmemiş ve ben de arkadaşlar zaten ara ara geldiği için, her zaman olmadığı için yirmi saniye A F K. Ne? Lan Türk lan bizim takım arkadaşı. Ne? Abi çok iyi. Geliyorlar lan. Oğlum A F K falan kalma. Oğlum ne yapıyor lan bu? Bu da Optifine kullanıyor. Bu arada Optifine'danmış arkadaşlar. Bu Allah Allah.
Selamun aleyküm.
Bizimki yardım et. Hop. Oğlum sakın yirmi dakika falan A F K kalmak yok, gözünü seveyim. Millet anlıyor bak. Millet biliyor. Geliyorlar hala. Oğlum yeter artık, bir yardım et. Daha hala içeri giriyorsun ya. Herifler rush yaptığını biliyorsun, hala içeri giriyorsun. Gözünü seveyim ya. Abi herifler de bir rahat bırakmadı ya. Şunu bir ye. Ulan yok artık ya. Ya canımı bile yenileyemiyorum abi, bu ne? Nasıl bunlar bu kadar hızlı rushlayabiliyor? Öldükleri için can sıfırlanıyor, hemen regenleniyor.
Abim, abim bir lira bozun var mı be?
Abi şöyle gideceğim. Blok yok değil mi kuzum? Değil mi kuzum? Canım da yok işin garibi. Ulan ulan hiçbir şeyim yok ya. Ne can var ne. Bizimki yardıma gel, bir şeyler yap. Hah hah geliyor. T N T yok, bomba yok. Bizimki bir de Türk olacağım bizimki. Hah. Biz de kırıldık abi de. Tamam. Final kill güzel. Diğeri de bizi kırdı abi. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ne? Ha biz kırılmamışız. Ulan herif spawn olmuş diğeri. Ben de yani bizi kırmadan gelmesi çok saçma değil mi sizce de? Bomba aldım değil mi? <laughs> Ben de diyorum nasıl öldüm? Arkadaşlar çok enteresan başladık. Heriflere kök söktürdük resmen ama bizimki... Oh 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 ha ha. Gel bakayım kardeşim. Sarı arkadaş. Biz sarıydık pardon. Abi şuraya kadar geliyorsun. Burada beni bir müsait yerde. <laughs> Dur dur dur. Buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor. Ee? Adım A D Ş siyah. Anca buraya çıkabildim. Oraya da çıkamadım. <laughs> Şuradan arkadaşlar o bize gidecek. Hop. Gel bakayım kardeşim.
<laughs> Arkadaşlar çok bağırmayacağım, çok bağırmayacağım. Sabahtan beri bizi uğraştıran herifleri hep kıl payı, hep kıl payı. Helal abim mi? Oha bizimki Türk. Kalp. Lan Türk lan. Ya şey Türk diyorum, bizi tanıyor. Türk oldu zaten belli. <laughs> Arkadaşlar tanıyor tanıyor. Bence tanıyor. Arkadaşlar gözünüzü seveyim. Oğlum elmas neredeydi lan bu haritada? Şu olamaz değil mi? Elmas bayrağı... Lan oğlum bizim elmasımız tavurda ne arıyor adamların dibinde? Arkadaşlar bu kadar buralara şu oyunu getirdik abi buralardan. Ee, bak yine unuttum arkadaşlar boğazımı. Hala iyileşmedim diye var. Hala tam iyileşemedim arkadaşlar. Oğlum elmas nerede lan? Elmas bayrağı var burada. Şuralarda abi gözüm görmüyorum benim de, anlamadım ki. Kafa karıştı gözüm görmüyordan ziyade. <laughs> Bizimki, bizimkine kafam karıştı. Beni tanıyor mu yoksa hani abim falan, hani küçüğüm anlamında veya o benden büyük olduğunu düşünüyor o yüzden mi yazıyor? on beş saniye A F K'yim dedi. Allah'tan A F K kalmadı da. Of arkadaşlar bunlar efsane. Hadi güzel bir şeyler çık. Bu ne lan? Gravity Gun. Aha bunu biliyorum. Arkadaşlar vurduğunuz uçuruyor. Protection, Fire Protection. Çok güzel. Şunları açalım bir bakalım. İkisini de koymasaydık keşke. Ne verdi? Hiçbir şey vermedi. Ben anlamadım arkadaşlar. Bazen anlamıyorum. Uf. Jedi Force. Use Force. Şeyde kullan diyor. Force neydi lan? Şu fırın değil miydi? Bilmiyorum arkadaşlar. Bunu orada kullan diyor da. Şuradan yine malzeme alacağım. Sarı şeyleri açmıyorum arkadaşlar bu arada. Hep soranlar oluyor. Abi niye açmıyorsun falan. Şunu dörde bir, beş, şunu ikiye al ya da. Ya da iki şey. Arkadaşlar şu yüzden almıyorum. Çok saçma şeyler çıkıyor. Envanterim falan dolduruyor. Hiç gerek yok. Başımıza bir sürü iş. Oğlum bize ne olur kimse gitmiyor değil mi lan? Base'i boşladım. Yeşil, green. Green duruyor mu? Yok abi durmuyor. Bura kim? Bunlar duruyor. Şu aslında ortaya gidebilirim de. Şunu bir base'e dönüp bir deneyeceğim arkadaşlar. Base'de de bizim çocuk var. Ya yemin ediyorum var ya efsane başladık. Orada öldüğümde zannettim ki hani bir tanesi final kill geldi. Ee, diğeri de bu bizimki ha, şey değiştirmiş.
Benim benim yabancı değil benim ya.
Burada kullanacağız herhalde. Diğerini de intihar edeceğini düşünmedim. Ha bunu ben anlamadım nerede kullanacağımızı. Arkadaşlar Forge kuvvet demekmiş hani tam bilmiyordum. Bakayım dedim anlamına. Ne alaka abi? Anlamadım yani. Şunu da kullanalım. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. İki tane de altı elma alalım. Şöyle bir. Şu fazlalıkları da atalım. Şunu da bir açalım. Ben gidiyorum abi. Bizimki gitti zaten de. Vampire Blood. Bunu da bir şeyde kullanacağız herhalde. Adama falan vuracağız. Şu tarafa doğru gideyim mi? Ortaya gidelim. Arkadaşlar çok kimse... Oo! Bizden aç bir Blue'nun... Arkadaşlar ortaya niye gidiyorum biliyor musunuz? Abi düşmemem lazım. Bizimki mi düştü? Ortaya Emerald Generator'lardan arkadaşlar çıkan malzemeler çok efsane oluyor bazen. Ortaya bu yüzden gidiyorum. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Şunu sen de kullanacağım. Ah! Hayır hayır.
Hayır, hayır be. Lan onu kullanacağım diye adam ilk vuruşu yaptı ha. Çok kolay bir şekilde. Arkadaşlar bunları da niye kullanmak zorunda hissediyorum biliyor musunuz? Normalde benim hiç umurumda olmaz. Abi şunu niye kullanmadın, bunu niye kullanmadın yazıyorsunuz. Ben de sizler için kullanmaya çalıştım ama bence hata ettim. Hani sizlere iyilik yapmak için hata ettim demiyorum. Keşke saçma bir anda kullandım yani, o anlamda diyorum. Şunu bir açalım. Abi iskelet. Milletin var ya. Bu ne lan? Allah cezanı vermesin oğlum. <laughs> Elinde yay olmayan iskelet çıktı. Şansa bak ya. Arkadaşlar ortayı tamamen toplamam gerekiyor. Kırmızı kırılmış. Oo, kırmızı bir de kırılmış. Allah cezanı vermesin A D Ş. A D Ş. Kardeşim selamünaleyküm. Oo bak öyle şeyleri bana da öğret kardeş. Uf ne rekt attım lan. Ama kör oldum. Aman Allah'ım. Ona rekt atacağım biliyordum çünkü elinde direkt onunla geliyor. O nedir ya? Arkadaşlar ortayı acilen toplayıp gitmek istiyorum ama şunları da açmadan edemiyorum. Ney? Bazen boş mu çıkıyor? Ben anlamıyorum arkadaşlar. Beni aydınlatın, gözünüzü seveyim ya. Hani bazen de hani bir efekt... Oğlum ne oluyor lan? Of işte bu. Aradığım, aradığım, aradığım abi. Alevden çehre. <laughs> Yalnız canım çok az. Base'e dönüyorum acilen. Ölmek istemiyorum yani bu elimdeki malzemelerle. Aha. Magic Toy Stick. Arkadaşlar bu var ya. Bu kılıçla bunu yapmak istemiyorum aslında. Bu inanılmaz uçuruyor. Yere konunca da canınız gitmiyor değil mi? Öyle hatırlıyorum. Giderse ağlarım. Giderse ağlarım. Denerim. Abi şöyle bir şey yapacağım. Opsim, opsim olduk. Bir bakacağım abi. Opsi olduysak e, şöyle bir açacağım. Aynen opsi olmuşuz. Süpersin ya. Bizim çocuk da iyi bak. Şöyle yapayım. Abi ben elmas zırhı çekerim. Adamsın. Oğlum bildiğin bizi tanıyan çocuk herhalde. Var abim yazayım. Abicim sen de kullanaydın. İşte bize... Oğlum bize bir kırıyor. Bir kırıyor.
Ne oluyor lan?
Lan burada. He? Yemin ediyorum muhteşemim. Ulan egoya bak ama. Vallahi ses duydum. Birini kırdığını duydum. <laughs> Abi çok blue. Blue sen artık kaşındın. Fazla kaşındın hatta. Kardeşim kaşınmaktan uyuz oldun yani. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Abi envanterim çok. Ben bu modda en sevmediğim şey bu ya. Envanter çok doluyor ya. Aşırı gıcık oluyorum. Şimdi şunu da açacağım. Abi Blue'ya gidiyorum hiç şu... S bu sefer zombi pigman seçeceğim abi. Şeyi riske atmayacağım arkadaşlar. Şunu yanıma almayacağım. Maviyi kırmaya gidiyorum. Ay sıkıştı. Oğlum bu ne lan? Milletin aldıkları. Ben Batu abi bu arada arkadaşımın hesabını kullanıyorum. Canını yediğim, sen nasıl tanıdın beni ya? Bu ismin de şeyi gelmiş demek ki. Son kullanma tarihi. Arkadaşlarımız tanıyınca mutlu oluyorum tabii ki arkadaşlar da. Canını yediklerim. Ama target meselesi falan filan var ya. Hop. O, Gast bak. Gast bak. Milletin başaramadığını sen yapma bana. Arkadaşlar. Hayır. Lan oğlum sizden nefret ediyorum. Hah.
Ama oha ya.
Oha. Oha oha oha. Obsidyen.
Hala al alamadım. Var mı yok mu ver ya. Abi bu ne ya? Gast, gast. Gast dur. Yes. Yes, opsi herifleri kırdık. Arkadaşlar base'e döneceğim. Bizim çocuk var zaten opsiz. Hemen şuradan ne alacağım biliyor musunuz? Elmas alacağım, trebi geliştireceğim. Bizimki çünkü e, çocuk demin benimle ilgileneceğim diye görmedi base'e biri girdiğini. Hani o yüzden öyle yani. Uf, çok güzel gitmiyor mu oyun ya? Harika gidiyor. Oğlum bak git lan. Oğlum bak git. Bak git daha iskelet. Lan bizim iskeletlerimizde niye yay yok? <laughs> İki tane blue kalmış yalnız ha. Arkadaşlar acilen. Süper değil mi?
Bum.
Şu leş şeyleri de at. Aha geliyor. Hop kardeşim. Hop kardeşim. Vurdum be son anda. <laughs> Şunların hepsi tu tu tuzak arkadaşlar. Oo bu ne lan? Ne güzel platform. Bu neydi? Disco armor diyor. Ya yukarıdan ok yağıyor. Arkadaşlar muhteşem muhteşem şeyler çıkacak ha. Rush Pearl. Abi bu da herhalde. Aa saklan mı diyor ne diyor anlamadım. Bu ne lan? Random trap veriyor diyor herhalde. Tamam, alarm trap verdi. Şunu açalım. Şu ikisini. Hadi oğlum şu güzel. La oğlum bunlar ne lan? Oo yatağınızı korur diyor abi. Bu verdi. Abi çok saçma şeyler vermedim yalnız. Kabul edin çok saçma şeyler verdi. Yalnız şu an bizim base'de hala kimse yok. Bu güzel bir şey. Derken bizim base'e biri girdi. Koş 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 kardeşim. Ulan çok kaşındım. Oha lan. <laughs> O nasıl bir jump? Kardeşim görüyorum seni. Şu Rush Pearl'den atacağım sana. Hop. Ha bu ne lan? Bu böyle bir şeymiş. Bu böyle bir şey miydi? Bu ne abi? Allah'tan yatağım var abi. Or- oraya çarpacak şey. Ne oluyor lan? <laughs> Bizimki nasıl? Arkadaşlar yatağı koruyacak şey de gitti. Ya oluyor bu arkadaşlar. Uf şunu alacağım. Oluyor bu bu modda. Çünkü her şeyi e, denemeye ve keşfetmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar şunu da göstereyim size. E, göstermesem daha iyiydi abi. Yan taraf dolu olduğu için sol tarafa attı beni. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? <laughs> Çocuğa da rezil olduk. Görmedin değil mi abi? Bunu bir yerde yayınlamayacağım. Ben oraları kestim çünkü. <laughs> Beyaz geliyor. Gel kardeşim beyazcığım. Armuta bak armuta. iki v bire geliyor. Armuta bak. Güle güle. Niye böyle bir şey yaptı anlamadım. Şimdi arkadaşlar acilen ortadan şey... Hmm, mavi sıkıntı yaratacak. Bak ortayı da toplamış. Mavi çok büyük sıkıntı yaratacak bize arkadaşlar. Aşırı dikkat etmemiz lazım. Hemen bir tane. Lan canım da bu arada bitti ya. Ya da dur yemeyeyim, şundan sonra yerim. Şöyle ineyim bari arkadaşlar aşağı. Canımız çok gitmesin. Tamam abi burada da bir tane çıktı. Daha üç tane oldu. Harika, herifin yerini hemen bulalım. Bizim Türk arkadaşlar çok güzel oynadık. O yanlış yere tıkladım. Aman gast git. Bak bir şey atıp durma. Abi şurada yetmiş beş blok diyor. Şu tarafta. Şu base'de. Bombam yok. Bombam olaydı.
Bombam olaydı. Ne güzel olacaktı. Bombam olaydı. Kardeşim bu oyunda rakipler var hatırlıyorsan, sadece onu açmakla bitmiyor. Yes, G G. <laughs> on iki kill ne lan? İşte bu abi, foto diyor. Lobby iki. Lobby iki yazdım arkadaşlar çocuğa. Hop şöyle bir bak, ben bundan sandım. Beni çok... Aha gerçi benim de suçum. Hemen şöyle hub'ımızı yapıyoruz ve Lobby ikide arkadaşı buluyoruz. Arkadaşımızı da bulduk. İnanmadı benim olduğuma. Ben de abi direkt an, anlik yaptım. Normalde söylemiyordum ya. Anlik yaptım. Nick'imi değiştirdim. Yani tekrar YouTuber ranklı oldu. Ulan çocuk gitti lan. <laughs> Fotoğrafı çekti gitti. Arkadaşlar sizlere de teşekkür edildiğiniz için zaten değiştirecektim ya bu disguise yani. Farklı bir disguise ismi alacaktım. Ee, anlik yaptığımda arkadaş inansın diye videoydu. Tabii Discord'da falan konuşalım dediler de arkadaşlar öyle bu arkadaşımızla Discord'da konuşalım, diğer arkadaşlara haksızlık olur. O yüzden hani denk gelirse tabii ki konuşuruz, niye konuşmayalım. Diğer videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.